Sevgili seyircilerimiz, Simav'da yeni eğitim döneminin başladığı on altı Eylül Pazartesi günü sabahtan akşama kadar belediyenin otobüs seferlerinden ücret almaması ilçede öğrenim gören on üç bin dolayındaki öğrenciyi sevindirdi. Belediye Başkanı Kasım Karahan, okulların açılmasıyla ayrı bir heyecan yaşayan tüm öğrenci ve velilerine katkıda bulunmak ve şehir içerisinde yoğunlaşan araç trafiğini en aza indirmek maksadıyla böyle bir karar aldıklarını bildirdi. Eğitime desteklerinin geçmişte olduğu gibi bundan sonra da süreceğini dile getiren Başkan Karahan, yeni eğitim döneminin başlamasıyla birlikte hareketlenen Simav'da öğretmen, öğrenci ve veliler kadar kendilerinin de heyecanlandığını ve vatandaşların bu heyecanla ortak olmak amacıyla on altı Eylül iki bin on üç Pazartesi günü yapılan tüm otobüs seferlerini öğrenciler için ücretsiz gerçekleştirdiklerini kaydetti. Başkan Karahan ayrıca yeni eğitim ve öğretim yılının Simav ve tüm ülkeye hayırlı ve uğurlu olması temennisinde bulundu.
Bugün öğrencilerimizden ücret alınmıyor.
Belediye başkanımız biz daha yeni üniversitede olduğumuz için bizlere öncelik tanımış herhalde arkadaşlar, ikinci senede herhalde. Ücretsiz yaptığı için teşekkür ederiz.
Belediye başkanına teşekkür ediyoruz bu uygulamasından dolayı. Öğrencilere ücretsiz yaptığından dolayı.